Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım. Allah'ım sen bana dayanma gücü ver ya Rabbi. İkinizin de intikamını alacağım.
Rahatsız etmiyorum değil mi baba?
Gel Sefe. Gel. Bu ne biliyor musun?
Yok.
Babamı öldüren bıçak. Adil Topal'ı buldum.
Nerede buldun baba?
Çok yakınımızda.
Baba neredeyse söyle gideyim sıkayım kafasına. Sen nasıl istersen, nasıl emredersen.
Yo, onu kimseye bırakmam. Kendim halledeceğim.
Bana olur tek başına bir iş yapmaya kalkışma.
Bu benim meselem.
O ne demek baba? Senin meselen benim meselem. Senin düşmanın benim düşmanım. Habersiz bir iş yapma ne olur.
Tamam, tamam, tamam. Hallederiz.
Baba Ayşegül geldi.
Tamam kızım.
Ne oldu? Ne konuştunuz?
Önemli bir şey değil.
Benimle mi alakalı?
Seninle alakalı bir şey konuşmam, merak etme.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk baba. Hı, başladılar.
Bugün için senden bir açıklama bekliyorum.
Açıklayacak bir şey yok. Diyeceğimi dedim.
Yine mi aynı şeyler ya? Kaç defa konuştuk bunu? Bak, biz senin oyuncağın değiliz. Öyle her canın istediğinde bize sarmasan çok iyi olur baba.
Ben de hoşnut değilim bundan. Tek derdim seni korumak.
Kimden? Neden? Hala abimin meselesi mi?
Hayır. Bak. Poyraz'ın babası yanlış tarafta duruyor. Yarın öbür gün karşı karşıya geleceğiz. Olan sana olur.
Sizin savaşınızdan bize ne ya? Ne yapacaksın? Öldürecek misin adamı?
Evet, öldüreceğim.
Neden?
Çünkü onun babası Adil Topal.
Al işte dedim sana ya. Dedim öğrenmiş işte öğrenmiş.
Abi ne yapacağız ya? Biliyor işte Bahri.
Poyraz da biliyor bunu. Yalan söyledi bana. Sakladı benden. O adamı aradığımı bildiği halde yalan söyledi. Yine ihanet etti bana. Bu sefer yapmaz dedim ama yine yaptı.
Onun için kolay mı sanıyorsun ya?
Ayşegül. Ayşegül yapma. Yapma Ayşegül, girme o konulara.
Ha? Öğrendiği günden beri o adam neler çekiyor bilmiyorsun sen. Babası ya babası. Al bu benim babam. Öldür demesi kolay mı sanıyorsun?
Ne? Sen biliyor muydun?
Evet biliyordum.
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun! Hadi Poyraz'ı anladım. Hadi adamın babası ya sen ha sen. Kardeşinin katilini mi korudun benden? Cevap ver bana. Cevap ver!
Bırak.
Her şeyi anlatacaksın. Nasıl öğrendin? Ne zaman öğrendiniz? Nasıl benden sakladınız? Her şeyi anlatacaksın.
Bırak.
Ayşegül bir yere gitmiyorsun. Ayşegül dedim.
Ne oluyor ya?
Ben gidiyorum.
Nereye ya? Saçmalama.
Bahriye.
Deli misin? Öldürür seni.
Meltem zaten öldürecekler. Zaten öldürecek. Ayşegül'ü bu halde bırakamam orada.
Abi hayır, saçmalıyorsun.
Ayşegül dur. Babanı duydun.
Çekil önümden.
Ayşegül. Baba ne oluyor? Bir anlat ne oluyor? Bir sakin ol.
Utanması yoksa anlatsın.
Sen böyle intikam ateşiyle yanmasaydın. Gözünü kan bürümeseydi anlatırdım elbette.
Otur şuraya.
Agalar, evde bir hareketlilik var ha. Ayşegül mü gelmiş acaba ya?
Sefer, hoş geldin.
Eyvallah.
Arkadaşlar anlattılar mı sana beni nasıl sattıklarını?
Aga. Yani bırakaydık da Poyraz'ı öldüreydin, sonra Bahri Baba da bizi mi öldüreydi?
Ya satma diye bir şey yok. Sen de kendi başına iş yapmamayı öğren de.
Oğlum göreceksiniz, haklıyım ben. Poyraz biliyor, göreceksiniz.
Hala ben haklıyım diyorlar.
Aa, merhaba, yemeği buraya mı alırsınız diye sormaya gelmiştim.
Ayşegül Hanım mı geldi?
Evet ama tatsız biraz.
Ne oldu ki?
Aa, bilmiyorum, Bahri Bey çok sinirli.
Dedem. Biz karışmayalım.
Hadi devam. Eğme başını. Kaldır bana bak. Ayşegül bana bak. Öz kızım. Bana bunu nasıl yapar? Bana bir anlat. Öğrenmek, bilmek istiyorum. Ailenden daha önemli ne var?
Baba, hayırdır?
Hadi, hadi babamı geçtim. Ya kardeşinin katilini nasıl saklarsın bizden?
Baba ne oluyor? Ne diyorsun sen?
Katil olmana izin mi verseydim? Al, Adil Topal bu. Git gırtlağını sıkma deseydim.
Diyecektin tabii.
Ayşegül sen biliyor muydun? Baba kimmiş? Allah aşkına bir şey söyleyin ya.
Sadece ben öğrendim zannediyordum. Meğer Ayşegül Hanım çoktan biliyormuş. Biliyormuş da bize söylemiyormuş.
Sen nasıl yaparsın lan bunu?
Adil Topal. Poyraz'ın babasıymış öyle mi?
Abi ne yaptın?
Gelmek üzere.
Ya ne olur dikkatli ol. Bak oradan sağ çıkarmazlar seni.
Ölü ya da diri fark etmez Meltem. Ayşegül'ü almadan çıkmam oradan. Benim için katlandı hepsi.
Ya deli misin nesin? Herkes üstüne gelecek.
Sen sıkma canını Meltem. Abin alışkın böyle şeylere. Merak etme.
Oh.
Ben dedim değil mi baba? Söyledim. Poyraz her şeyi biliyor, bizden saklıyor dedim. Sen ne dedin? Sadrettin yine psikopatlık yapıyor.
Sadrettin, hiç sırası değil.
Tam da sırası biliyor musun baba? Sana da yazıklar olsun be Ayşegül.
Hadi gidin. Hadi vurup öldürün.